Evet. Bakın bir de ben size şunu paylaşayım. Mudurnu'da 1915'te fabrika var mı?
Eski hükümet konağındayız. Burası bugün müze olarak kullanılıyor. Burası zamanında balkon konuşmalarının yapıldığı balkon. Burası zaten ahilenin çalıştığı çarşı. Arasta deniyor biliyorsunuz Osmanlı'da buna.
1915'te resmen fabrikamız var mı mühürü? Ben bir maket aldım. Enteresan değil mi? Osmanlı döneminde burada şirket kurmuş.
Burası da buranın meşhur kaymakamının, Osmanlı'nın son Cumhuriyeti'nde ilk Mudurnu kaymakamının
İşte arkadaşlar doğrusu gerekirse de böyle bir şey. Şuraya gelin hemen bir dakikamızda şuraya bakalım. İşte başkanımız orada.
odası.
Yayınladık. İşte.